Kimse dinlemesin, kimse takmasın, umurumda değil. Ben üstüme düşeni yapacağım. Göstereceğim gerçekleri size. Bak aşağıda turizm. Oh, yangınlar içinde. Uçakların geçtiği yerlerde jet skiler. Bak çiftçilerin hali, bak bak. Görüyor musun? Kurudu. Kurudu. Sen bunları önlem almıyorsun. Tabiatı bu halde bırakıyorsun. Çiftçiyi bu halde bırakıyorsun. Şuralar, şuralara ben özel, bak hani deneyler yapıyorum diyorum ya, bak bak maşallah görüyor musun? Ya ben buraya özel şey muamele yaptım toprağına. Buranın toprağını hazırladım. Bu kuraklık için. Aa, anlatacağım inşallah. O fırsat gelirse ne yaptım, nasıl yaptım. Bak ağaçlar kuruyor. Bak bak ağaçlar. Ağaçlar kuruyor. Ondan sonra neden yangın? Bak şimdi yukarıyı göstereyim bak. Ağaçlar nasıl kuruyor. Tabiat nasıl kuruyor? Kupkuru. Bak. Ağaçlar kuruyor. Bu dört yıldır burada. Kim bilir kökleri nerede? Bak kuruyor. O kadar susuz zavallılar. Ağaçlar kuruyor. Her şey kuruyor bak. Mısırlar ölmüş ya. Mısırlar ölmek üzere. Ya ki mısır yani. Bak bak. Her şey ölmüş. Bundan tohum alıp da atacaktım herkese. Ölüyor. Her şey ölüyor. Fasulyeler kuruyor. Tabiat bak. Tabiat nasıl biliyor musun arkadaş? Ben burayı suluyordum. Ben bu tabiatın bu kısmını azıcık azıcık nemlendiriyordum. Nemlendiriyordum yaşasın diye. Şimdi gidelim mi yukarı? Gidelim. Sonra neden helak arkadaşım? Bu kadar adaletsiz, bu kadar adaletsiz bölüşme. Sen tabiata hunharca davran, çöplet. Kupkuru susuz bırak. Ondan çaldığın suları, dereleri, kaynakları, turizme, sanayiye, şuna buna. Muğla'da turizme. Aynı zamanda tabii sanayiye, aynı zamanda madenlere, hepsine. Başka yerde başka şey, mesela Konya'da sanayiye. Sonra çiftçiyi suçla. Bak bak. Bak kupkuru kup. Kupkuru. Kupkuru arkadaş, bu nasıl tutuşmasın? Sen bu yağmurlar neden kesiliyor haberin var mı arkadaş? Neden helak oluyoruz? <coughs> Tabiat kupkuru arkadaşım bak. Çam ormanları bak. Şu var ya şu arkadaşım bak bir dakika. Bir dakika. Şu var ya bak. Çam ormanları bu. Bomba. İşte bunlar her an tutuşmaya hazır. Şuradan geçerken. Yani şimdi bak buralarda çöp olsa. Tamam mı? Ayrı. Ayrıca hani anlatıyorlar hep çam ağaçlarının salgıladığı terebentini. Ayrı. Sabotaj diyorlar. Hadi birkaç tanesi de sabotaj isterse hepsi olsun. Sen nasıl kontrol edemiyorsun bir yangınları biliyor musun? Ki değil hepsi sabotaj. Bütün dünya mı sabotaj? Kimse saçmalamasın Allah aşkına. Yani bu kadar rezillik olmaz. Birkaç tane göstermelik sabotajla hedef saptırabilirler. Şimdi sen bu, bu ormanlara, Bu tabiatı artık böyle hiç umursama, çöplük et, susuz bırak, suyunu çal, derelerini enerji için kurut, göllerini kurut, kirleterek, dünyayı kirleterek, ülkeni kirleterek, bütün suları böyle sanayide bir fabrika günde kaç bin ton su harcıyor. Ne üretiyor? Kıyafet diyelim mesela. Ulan dolaplarınız dolu, yeter artık ya. Yeter. Ondan sonra işte efendim ev eşyası üretiyor. Ulan eviniz eşya dolu ya. Yeter. Yeter artık. Yani fakir adam kalkıyor, evleneceğim diye gidiyor. Ee, geçen gün baktım. Bir cibinlik yapacaktım. Eskimiş, delinmiş cibinlik, sinek var diye. Gittim Muğla'da böyle perdeci olduğu yere, ben bu işten geliyorum, tekstilciyim, biliyorum neyin ne kadar maliyeti. Tekstil mühendisiyim, milyonlarca dolar ihracat yapmışım on beş yıl önce. Benim fabrika müdürlüğü <laughs> yaptığım firmanın malı, en adi malı yetmiş beş lira şeyi, metresi. Sen ne diyorsun arkadaş? Fakir adam kalkıyor gidiyor, krediler alıyor, onları alıyor. Aşk olsun ya, bu kadar geri zekalı olmayın, doyun artık, doyun. Bu karunları, karun, o, o onun maliyeti ne biliyor musun? on lira değil. Hepsinin cebi doluyor, o sular harcanıyor, tabiat kirletiliyor. Tamam mı? Sen kaybediyorsun hep arkadaşım, halkım, ulusum, sanayiciler, karunlar, milyonerler cebine cep doldururken senin suyunu bitiriyor. Senin tabiatını öldürüyor, kirletiyor. Sonunda ne oluyor? Allah bir gün böyle bak her şey kuruyor, görüyor musun? Ya bak ben o kadar sinirim ki normal konuşamıyorum arkadaşım. Yani şimdi bu e, ne dokuz belki on gün bu afetlerden önce suyumuz kesildi. Bize çiftçiye su kotası çaktırmadan tasarruf, kaynaklar azaldı. Başka kaynak bul kardeşim. Ya ben Muski'ye kızmıyorum. Hepsine Allah razı olsun, çalışıyorlar canla başla. Hak ediyorlar maaşlarını. Onlara emir verenler, o tepedekiler yok mu? Siz şimdi bugün koruyorsunuz. Hükümeti, muhalefeti hiçbiri umurumda değil. Hiçbiri bu mevkileri hak etmiyor arkadaş. Ya bu bilimsizlik de değil artık. Bu vicdansızlık. Bu vicdansızlık. Sen tabiatını, çiftçini en arkaya at. Bırak kızım kedi. Ondan sonra hiç umursama. Tabiatın böyle kurusun. Bak her şey kurumuş. Görüyor musun? Kurumuş zavallılar. Yani bu benim bahçem. Ki ben buraya gıdım gıdım su veriyordum. Ayda harcadığım su parası on lira, on beş lira. Düşün bak, düşün. Aşağıda binlerce lira su parası veriyorlar da, binlerce ton her, her gün su harcıyorlar da, ben şurada beslendiğim tarlamı, hayvanımı, çevremdeki ormanımı Sulayamıyorum, nemlendiremiyorum. Günde yarım bardak su içiremiyorum. Ya siz bunu anlayın artık. Bırakın şu siyaseti. Bunların hepsi aynı. Aynı. Bu bilimsizlik değil. Bütün bilimciler bas bas bağırıyor. S T K'lar bağırıyor. Yıllardır ben kendim on beş yıldır İTÜ mezunu mühendisim. on beş yıldır ben iklim kriziyle kalkıp komplo teorileri üretiyorlar. Efendim işte iklim krizi diyenler küreselin kölesi, av-, avlanmışız. Ya gördün mü arkadaş? Gördün mü var mıymış iklim krizi? Bütün çevren yanıyor ya. Atina'yı sarmış alevler. Bugün Muğla kurtuldu diye seviniyorlar. Söndürmüşler yakın yangınları. Göreceğiz. Göreceğiz Muğla kurtuldu mu susuzluktan inim inim inlerken hala sanayici, turizmci bilmem neci mi besleyecek? Çiftçiyi mi besleyecek? Tabiatı mı besleyecek? Tabiatı mı sulayacak? Çiftçiyi mi sulayacak? Yoksa o karunları mı? Göreceğiz kurtuldu mu Muğla arkadaş?